Hira'nın hamile olma ihtimali ortaya çıktı. Öte yandan Hira'nın hamileliği Eylül'ün kurduğu tüm tuzaklara son noktayı koydu. Çünkü eğer Orhun Hira'nın hamile olduğunu öğrenirse bu süreçte onu asla yalnız bırakmaz ve yediğine içtiğine büyük özen gösterir. Bu durum Eylül'ün tüm oyunlarının büyük finali olacak. Bir atasözü vardır. Çok isteyen az alır. İşte bu söz tam da Eylül'ü anlatıyor. Başta yalnızca mücevherlerin olduğu konağa adım atan Eylül zirveye tırmandı ve milyonların sahibi olmaya bir adım yaklaştı. Ancak bu konuda başarılı olamayınca yerinde kalmak yerine yeni bir merdivene tırmandı. Artık hedefinde Orhun olan Eylül'ü çok büyük bir hayal kırıklığı bekliyor. Her şeyini kaybedecek ama daha fazlasını isteyecek. Bir zamanlar en güvendiği kişi olan Yüksel'i bile kaybedecek. Şimdi gelelim herkesin aklındaki o soruya. Hira gerçekten hamile mi? Gelin bizi neler bekliyor birlikte bakalım. Hira'nın tekrar hamile olmasını isteyenler videoyu beğenerek destek versin. Hira hamile mi? Evet, herkesin dilindeki tek soru bu. Sabırsızlıkla beklenen o müjdeli haber her an gelebilir. Çünkü haftalardır Orhun ve Hira'nın tek bir arzusu vardı. Bir bebek sahibi olmak. Ve şimdi bu hayalin gerçekleşme ihtimali her zamankinden daha güçlü. Hira'nın hamile olduğu neredeyse kesin. Ama diyelim ki Hira hamile değil. Yine de Orhun'un ona olan sevgisi değişmeyecek. Hira'ya olan bağlılığı her şeyin önünde. Onu yanında tutmak